Selamünaleyküm herkese. Bugün arkadaşlar e, çekilişte çıkana Bugün çekilişte çıkana veriyoruz arkadaşlar. Şöyle. T C F Killer gel bakalım trade'e. Petini vereceğiz arkadaşlar. Petini veriyoruz arkadaşlar. Geldim kanka. Geldi mi? Nasıl söylüyor? Yeah. Aa. Gülüm sıkıntı yok baba. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Güle güle kullan. Aynen aynen. Bunu da. Tamam. Kontrol etsene. Kontrol et. Ettim. Tamam. Al sana bunu vereyim. Sana bunu verdim. Arkadaşlar ona da onu vereyim. Durun arkadaşlar. Teşekkürler. No problem. Güle güle kullanın arkadaşlar. Arkadaşlar güle güle kullanın. Hediyem olsun. İnşallah beğenmişsinizdir. Eren kardeşimiz geliyor. Güle güle kullanın. Bugün iki kişiye gold verdik. Evet. Lütfen arkadaşlar bugün bakın. İnan, inşallah inanmışsınızdır artık arkadaşlar. Veriyoruz arkadaşlar. İsteyene veriyoruz yani. Siz yeter ki isteyin de biz dağıtalım. Kimleri vereceğiz daha? Aynen. Aynen. Ee, videomuz bu kadardı. Çekilişe yani böyle katılmak istiyorsanız, daha güzel videolar istiyorsanız yapabilirsiniz. Arkadaşlar. Arkadaşlar geldi. Abone olmayanı severiz. <laughs> İkisi de arkadaşlar. Verdim. Yallah. Verdim arkadaşlar. Yalanım yok yani. Yalan atmayız aga biz. Bizim yalanımız yok. Ben de like atmayanları da hocam. <laughs> İkisi. O zaman ben O zaman ben kaçar.